Kitabenin ilk başlangıcında iki elif ortasında gül var. Bitiminde ise bülbül var. Biz bu camiyi bülbül ile gülü olan aşkımızdan yaptık. Bize camiyi yaptıran bülbül ile gülü olan aşktır. Gül Peygamber Efendimizin simgesi, bülbül ilahi aşkın, Allah ve Resulü aşkına yaptık mesajı. Muhyiddin Arabi'nin bir sözü var. Arifler duygularını anlatamaz, sembollerle belirtir. Tam da burası gül ve bülbül.
Kazan yapmış. Kazan Anadolu'da bolluğun, bereketin simgesi. Altına köz yapmış. Bugün bile kullandığımız sonsuzluk işareti. Haydan geldik, huya gidiyoruz. Allah'tan geldik, dönüş Allah'adır. Üzerinde alev resmi ve kazanın üzerinde hiçbir motif yok, boş. Kötü yaşarsanız boş hayat, cehennem hayatı. Ve kapının üzerinde telkari sanatı. Altında gümüşte kolyede olur. Ecdadımız taşa nakşetmiş. Eser üzerinde on binlerce motif var. Hiçbirinin tekrarı yok. Allah'ın birliğine vurgu yapılmış. Ve bu motiflerin her birinin değişik değişik anlamları var. Eserin bu özelliği de ayrı bir özellik.